Evet arkadaşlar, size bugün bilgisayar üzerinden iCloud hesabı nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Bilgisayar üzerinden bildiğiniz gibi telefondan oluşturamayan arkadaşlar bilgisayardan daha kolay oluşturabilirler. Bunun iki yöntemi var. Bir tanesi iTunes programı üzerinden, yani burada bulunan iTunes programı üzerinden bunu yapmak arkadaşlar. İkincisi de iCloud.com üzerinden yapmak. Bunu her ikisini de ben elimden geldiği kadar size göstereceğim. Önce iTunes hesabı üzerinden oluşturmayı göstereyim ben size. iTunes hesabı üzerinden iCloud nasıl oluşturulur? iTunes programı üzerinden. iTunes programını çalıştırıyoruz. Bakın bu üst kısımda hesap bölümü var. Dosya düzen bölümünün olduğu bölümde arkadaşlar üst tarafta hesap bölümü var. Hesaba giriyorsunuz ve giriş yap butonuna tıklıyorsunuz. Burada bu şekil bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada yeni Apple kimliği yarat var. Bakın alt tarafta. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra boş bir sayfa açılıyor. Buraya posta adresimizi gireceğiz arkadaşlar. Daha önce herhangi bir iCloud hesabıyla ilişkilendirilmemiş bir posta yazmak zorundasınız. Eğer iCloud hesabıyla daha önce iCloud hesabı açarken kullandığınız bir postaysa ister istemez onu kabul etmeyecektir. Ben buraya kendi yan hesaplarımdan birini gireceğim. Girdim. Şifre gireceğiz arkadaşlar. En az 8 karakter olacak. Büyük, küçük harf ve içerecek ve bir rakam içerecek arkadaşlar. Bu şekilde bir şifre oluşturun. Aşağıdan ülkeyi seçiyoruz. Burada ülke var. Bulunduğunuz ülkenin hangisi onu seçebilirsiniz. Bir de hüküm ve koşullar var. Burada bir sözleşme var. Bu sözleşmeyi kabul etmek zorundasınız. Kabul etmezseniz maalesef açamazsınız. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Ve geri dedim tekrar. Girmeden de direkt buraya devam diyerek tıklayabilir, devam edebilirsiniz. Devamı tıkladım ve devam tuşuna basıyorum. Devam ediyorum. Buradan adınızı soyadınızı soruyor. Ben yazacağım. Doğum tarihinizi yazın. Evet. Burada bu kısımda arkadaşlar soru bölümü var. Sorular çok önemli. Bu sorular arkadaşlar ileride iCloud hesabı ile ilgili bir sorun yaşarsanız bu soruları cevaplayarak iCloud hesabınızı tekrar aktif hale getirmek, şifresini öğrenmek, şifresini değiştirmek gibi işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi burada birinci soruda istediğiniz birini seçebilirsiniz. Ben mesela ilk uçak yolculuğum nereyeydi onu yazacağım. İkinci sorum bakalım çocukluk lakabım neydi onu yazacağım.
Üçüncü soruda hangi takımı tutuyorsunuz? Olabilir ya da gittiğiniz ilk plajın adı neydi? Onu yazabilirsiniz. Evet, bütün soruları ve cevapları yazdık arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken devam etmek. Aşağıda devam tuşumuz var. Ona devam ediyorum. Burada arkadaşlar ödeme ekranı diye bir bölüm açıldı. Burada şöyle bir durum var. Burada kredi kartı bilgilerinizi girdiğiniz zaman arkadaşlar Apple'ın kendi store'undan bir ürün alırken o buradaki yazdığınız kredi kartı bilgilerini kullanarak bunları satın alıyor. O yüzden ben bu kısmı doldurmayacağım. Bu kısma devam diyorum ya da hiçbiri şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada hiçbirini seçiyorsunuz. Dediğim gibi burada doldurduğunuz bilgiler arkadaşlar uygulama içi satın almalarda ve ya da Apple Market'ten ürün satın almalarda burada girdiğiniz bilgiler kullanılıyor. Adres bilgileri, işte fatura bilgileri buradakiler kullanılıyor. O yüzden ben şu an bu kısmı girmeyeceğim. Size de tavsiyem girmemeniz yönünde. Satın alırken zaten ekran açılıyor. Oradan da girip yapabilirsiniz. Hiçbiri dedim. Burada bir fatura adresi istiyor. Buraya bir adresinizi yazın arkadaşlar. Adresimi yazdım. Posta kodumu yazıyorum. Bakın burada doğrulama kodunun bulunduğu e-posta, yani başlangıçta hesap oluşturduğum e-postaya bir doğrulama kodu gönderdi arkadaşlar. O doğrulama kodunu açıp buraya yazacağız. Ben şimdi şuradan doğrulama kodunun geldiğini göstereyim. Bakın size mail adresim burada. Buradaki mail adresim arkadaşlar geldi. Buradan da mail adresimi açıyorum. Bakın buraya bir doğrulama kodumuz geldi. Onu alıyorum, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şuraya yapıştırdım. Doğrula dedim. Evet. Hesabımızı oluşturduk arkadaşlar. Bakın yukarıda hesap bölümüne geliyorum. Burada oluşturduğum isimde ve oluşturduğum mailde bir başlık oluştuğunu görüyorsunuz burada. Buradan da detaylarını görebilirsiniz. Çıkış yap, buradan çıkış yap diyerek arkadaşlar bu hesaptan çıkış yapabilirsiniz. Şimdilik bu şekilde kullanmaya devam edeceğim. İkinci yöntem de arkadaşlar iCloud.com üzerinden oluşturmak. Bakın şuraya iCloud.com yazıyorum.
iTunes'u aşağı atalım. Bir açayım onu biraz. Gördüğünüz gibi bu şekilde giriş yapa tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir Apple hesabınız varsa buradan girip giriş yapabilirsiniz ama yok ise yeni Apple kimliği oluştur. Bakın buradan oluşturabilirsiniz. Şöyle bir tane oluştur diyeyim. Buraya ad soyad yine aynı şekilde oluştur. Ülkeye giriyorsunuz arkadaşlar. Doğum tarihine giriyorsunuz. Posta adresinizi gireceksiniz. Burada daha önce herhangi bir Apple hesabında kullanmadığınız bir posta adresi girmek zorundasınız. Eğer daha önce bir iCloud hesabında ya da Apple hesabında bir posta girmişseniz maalesef onu kabul etmeyecektir. Şöyle ben daha önce kullanmadığım bir şifre oluşturacağız. Şifremiz en az 8 karakterden oluşmalı. Ayrıca büyük küçük harf içermeli arkadaşlar. İsterseniz özel karakter de ekleyebilirsiniz. Ben önce şifremi üst tarafa yazacağım. Sonra alt tarafa da arkadaşlar aynısını yazmak zorundasınız. Üst kısma da aynı, alt tarafta da aynısını yazacaksınız. İkinci kısma da aynısını yazıyorum. Telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru geldim. Burada bakın bir doğrulama kodu var. Doğrulama kodunu da yazdım ve devam diyorum. Burada yeni oluştu bu hesabıma bir kod gönderildiğini söylüyor. O hesabımı da açayım şuradan. Şöyle Gmail'imi açayım yan tarafta. Bakın buraya e-postam geldi. Şöyle biraz küçülteyim. Burada e-posta geldi. Bakın üst tarafta ona tıklıyorum. Burada kodumuz var. Kopyaladım ve şuraya yapıştırıyorum. Devam diyorum. Bir de kullandığım telefon numarasına bir 6 haneli kod geliyor. Onu da gireceğim. Devam dedim. Hüküm ve koşullar var. Aynı diğer tarafta olduğu gibi arkadaşlar. Bunu da kabul ediyorum. Kabul et dedim.
Bu kadar arkadaşlar. Her iki şekilde de hem iTunes üzerinden hem de iCloud.com üzerinden arkadaşlar hesabımızı oluşturduk. Siz de gösterdiğim yerlere dikkat ederek kendinize bir iCloud hesabı açabilirsiniz. Her iki yöntemle de bunu yapabilirsiniz. Hem iTunes'u kullanarak hem iCloud.com'u kullanarak arkadaşlar siz de kendinize bir iCloud hesabı alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken gösterdiğim basamaklara dikkat etmek. Bu kadar arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.